Bu video serisinde anlatacaklarımı bana erken yaşta anlatan olmadığı için sizlerle paylaşıyorum. Bu video serisinde temel finansal okur yazarlık konusunun üzerinde duracağız ve ilk konumuz enflasyon ve faiz olacak. Fakat her şeyden önce paranın ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Yani para dediğimiz şey aslında bir sertifika. Devlet tarafından verilen bir sertifika. Nedir bu sertifikalar? İşte dolar, euro, T L, dinar, frank, ülkelerin kendilerine ait sertifikaları. Yani ülkelerin finansal sağlığına göre değerleri veya ederleri değişkenlik gösterir. Aslında bir değeri tanımlamakta kullanılır. Şimdi üzerinde duracağız. Devam edelim. Önemli bir konu, para ile para almak yatırım değildir. Yani siz gidip para ile döviz aldığınız zaman yatırım yapmış olmuyorsunuz. Para değere eşit değildir. Para ile değer satın alınmamalıdır. E değer nedir peki? Değer bir ev, arsa, dükkan, altın, çelik, bakır ve hatta sonradan satmak üzere alınacak buğday, fındık gibi tarım ürünleri bile değerdir aslında. Değerin ta kendisi eşittir yatırımdır. Yani para ile yatırım yapmalıyız. Para ile para alınmaz. Para ile gidip döviz alınmaz. Bu finansal okuryazarlığın temel kurallarından biridir. Paranın nasıl değerlendirilmesi gerektiği konusu. Şimdi paranın doğrudan devletin bir sertifikası olduğunu anlatmıştık. Biraz da devletlerin ekonomisinden bahsedelim. Devletlerin ekonomisinden bahsederken de makro ve mikro ekonomiyi en basit haliyle sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü bunu anladığımız zaman bazı şeyler çok daha net oturacak kafanızda. Sağlıklı bir orman düşünün. Bu ormanda bütün ağaçlar ve dalları yeşildir, meyve verir, yemiş verir, hayvanlar konaklar vesaire. Fakat işte sağlıksız bir ormanda ise ağaçlar yeşil değildir, çürümeye, ölmeye müsaittir, kırıktır dalları, kurudur, hayvan barınmaz, bir meyve vermez vesaire. Şimdi orman eşittir ülkenin, yani devletin genel ekonomik durumu. Yani eğer bir devletin genel ekonomik durumu kötüyse, yani orman sağlıksızsa, bu ormanın içerisinde bulunan en sağlıklı ağaç bile bu sağlıksız ortamdan etkilenecektir. Ne diyoruz? Ekonomisi kötü olan bir devlette çok iyi bir şirket var diyelim. O şirket bile zaman içerisinde bir takım sebeplerden dolayı kötü bir finansal duruma düşebilir.
Yani ne demiştik? Orman eşittir devletin ekonomisi, ağaç eşittir devlet içerisindeki bir şirket. Detaylandırabiliriz tabii şirketlere ait hisse senedi, şirketlerin karlılıkları, yıllık sektörel büyümeler, halkın refah düzeyleri, sağlık sistemi ve hatta bazı koşullarda doğrudan etkilenmese de ülkedeki adalet sistemi. Bak bu enteresan bir konu. Bunlara belki farklı bir videoda da değinebiliriz. Bugün bu videonun konusu enflasyon, faiz ve makro mikro ekonomi. Şimdi onlara sonra değineceğiz diğer şeylere. Peki devlet ekonomisinden bahsetmişken devlet içerisinde faizler yükselirse ne olur? Bu konuyu irdeleyelim biraz da. En basit haliyle faizler yükselince yatırımlar düşer. Yani şöyle anlatalım. Size bir ülkede yıllık mevduat getirisi yani faiz yüzde elli diyelim. iki bin yirmi dördün Ocak ayında on milyon para birimi yatırıldığı zaman yıl dönümünde yani iki bin yirmi beşin ocağında alacağı para on beş milyon paraya dönüşecek. İşte para diyorum, hani bu işte dolar olur, euro olur, bilmem ne olur. Orası sizlere kalmış. Tabii böyle olunca bir yatırımcının elinde böyle bir imkan varsa gider parasını alır faize bankaya koyar. Niye bir iş kursun? Gerek yok. Hazır para var, akıyor, geliyor. Bu on milyonla bir gidip şirket kurmaz. Yani üreten bir değer, üreten bir organizasyonun kuruluşunu yapmaz. Çünkü düşünün, yatırımcı şirket kursa çalışan riski var, pazar riski var, iş güvenliği riski var, ürün tutacak mı, tutmayacak mı, yasal gerekliliklere uydun mu, bilmem ne bilmem ne. Üstüne üstlük çalışacağı muhtemel kar oranı da yüzde sekiz, yüzde yirmi gibi bir şey olacak. beş yıl bir sürede en en iyi ihtimalle yatırımını amorti etmiş olacak. O da en iyi ihtimalle. Genellikle bu yatırım amorti etmeler on yıl gibi bir sürede başlar çünkü. Şimdi yüksek faizin avantajı yatırımcı içindir ama kısa dönemde net kazanç sağlar. Kısa dönemde de devlet için de avantajlıdır. Para rezervinde direkt artış olur ve yatırımcı için de bir risk teşkil etmez. Lakin risk teşkil ettiği noktalar da vardır. Onları da şöyle sıralayabiliriz. Bir ülkede siyasi gerilim yüksek olursa, yani yatırımcı yatırdığı paranın kaybolma ihtimalini bir an için bile düşünürse, değer kaybetme ihtimalini yani devalüasyonu düşünürse veyahut el konma gibi endişeleri olursa bu yatırımcı için riskli olacak. E, riskli olunca da ne olacak? Yatırımcı gelmeyecek.
Uzun dönemde ise şunlar kesin kes geçmişte yaşanmıştır ve gözler önüne serilmiştir ki para gitgide değer kaybediyor. Yani hangi ülkenin parası olursa olsun bir dönemde mutlaka enflasyona uğruyor. Ne demiştik hatırlarsanız? Para eşit değildir değer. Yani on dolar veya on euro böylesine bir faiz ortamında bile aynı değerini koruyamaz. Farz edelim Avrupa bankaları euroya yüzde elli faiz versin. on euro bir yıl sonunda on beş euro ile değer anlamında eşit olur. Bir diğeri de piyasada durgunluk yaratabiliyor. Para ile para kazanma durumu da olduğu için kimse parayı harcamak istemiyor. Çünkü parayı ne kadar tutarsan parayla da para kazanabiliyorsun. E, yatırıma gerek yok, hizmet döndürmeye gerek yok. Hizmet, üretim, ham madde bilmem ne bütün sektörlerin çalışanlarını etkilemiş oluyorsun. Çünkü ne dedik? Yatırımcı az önce bahsettiğimiz gibi iş yapmak yerine parayı risksiz olarak bekletmeyi ve çoğaltmayı tercih ediyor. Ekonomi içerisinde para dönmediği zaman ne ham madde dönüyor, ne ürün dönüyor, ne hizmet satışı dönüyor. E buna bağlı olarak da ne oluyor? Şirketlerin karsızlıkları, akabinde de işsizlik görülüyor. Neden işsizlik görülüyor? Falanca şirket diyor ki ben artık kâr edemiyorum. O zaman ne olacak? Ben işçi çıkaracağım diyor. İşsizlik de bu sebepten dolayı oluyor. Yine devlet ekonomisinden devam ediyoruz. Asıl konumuzdan devam ediyoruz. Öncekileri sırf enflasyonu nedenini, sebebini, ardını arkasını daha iyi anlayalım diye anlattım. Enflasyon yüzdesi eşittir kişinin, kişilerin alım gücündeki yüzdesel düşüş. Bu konu çok net. Dünyanın neresine giderseniz gidin böyledir. Şimdi enflasyona sebep olabilecek bir takım hal ve hareketler vardır. Onlardan kabaca bahsedelim. Ülkeden dışarı çıkan kaynak miktarının içeri giren kaynak miktarından fazla olması eşittir cari açık. E, cari açık çok kısa açıklarsak, farz edelim bir siz bir satıcısınız. Bir ürün üretiyorsunuz. Ürünün bedeli on lira olsun. on liralık satış yaptınız. Elde ettiğiniz gelir on lira olsun. Dışarıya satıştan elde ettiğiniz gelir on lira ama sizin kiranız var, işte suyunuz, enerjiniz, doyurmanız gereken aileniz vesaire var. Harcamanız gereken miktar on beş lira olduğunda siz bu durumda beş lira içeri girmiş oldunuz. Yani beş lira bizim cari açığımız oldu. beş lira borçlanmış olduk. Yani devletler Sattığından çok ithal ettiği zaman cari açık vermiş oluyor, borçlanmış oluyor. Dışarıdan borç alacak bu sefer ya da içeride vergileri arttıracak bilmem ne. Bunları da daha sonradan konuşacağız. Şimdi tabii cari açığı etkileyen faktörler de vardır. Daha doğrusu hızlandıran faktörler vardır. Bunların en önemlileri dış savaşlar. Dış savaşlar bir kere çok yüksek kaynak kullanımı gerektirecektir. Ee, onun lojistik desteği var, sıklıkla mühimmat sağlamak zorundasınız vesaire. Finanse etmeniz gereken bir ordu var. Makine, ekipman var. Bunların bakımı var, osu var, busu var, yedek parçası var. Bu bir kere ciddi bir cari açık kalemi oluşturur. Neden oluşturur? İçeride tüketilen kaynak miktarını ciddi derecede yükseltecektir. Bir diğer konu içerideki vergilerin devlete doğru düzgün bir şekilde ödenmemesi. Yani farz edelim içeride yeterli para akışı var ve tüm ülkeye yetecek kadar vergi toplanabilir. Belki de hatta bu devletin refah seviyesini de yükseltebilir. Ama o veya bu sebeplerden dolayı vergi toplanamıyor. Satıcılar vergi kaçırıyor olabilir, usulsüzlükler yapabiliyor olabilir vesaire. Cari açığın en büyük etkenlerinden biri de aslında enerjiyi ithal etmek. Örneğin elektrik üretemeyen ülkelerde doğalgazı, petrolü olmayan ülkeler bunu mecburen ithal etmek zorunda ki içeride ihtiyaç olan enerjiyi karşılayabilmeli. Sadece hane olarak düşünmeyin, sanayinin de üretim yapabilmesi için elektriğe, doğalgaza ihtiyacı var. Bir diğer konu ise giyim, kozmetik, elektronik gibi hatta gıda gibi her türlü ürünün içeride üretilmeyip dışarıdan tedarik edilmesi. Bu da sıkıntı konulardan biri. Farz edelim pahalı elektronik ürünler, pahalı markaların dışarıda üretilen çantaları, kozmetik ürünleri vesaire vesaire. Bunlar tamamen dışarıdan alınan, dışarıdan tedarik edilen şeyler olduğu zaman ülkenin kaynağı ülkenin dışına gitmiş oluyor. Enflasyonun bir diğer sebeplerinden biri de para arzının yüksek olması. Para arzı nedir? En basit haliyle bir devlet yüzde elli politika faizi belirlemişken kredilerini katsayıca daha küçük çarpanlarla halka sağlıyorsa devlet halkına olmayan parayı veriyor demektir. E, olmayan bu para da halka verildiği zaman devlet bunu eşitlemek için Merkez Bankası aracılığıyla yine para basmak zorundadır. Fakat şunu net söyleyebiliyoruz. Para basmak eşittir enflasyon. Ya düşünün, pazara gittiniz, on tane tezgah var. on tezgahtan dokuzu hıyar satıyor. Bir tanesi domates satıyor. Bilin bakalım hangisi daha değerli? Tabii ki de domates daha değerli.
Domatesçi değerli çünkü tek bir kişi. Yani domatesin kilosunu istese belki yüz liradan verebilir ama hıyarlar çoğaldıkça hıyarın değeri düşecek ki satılabilsin. yüz liradan bir kilo domates alabilirsiniz ama yüz liradan belki de on kilo hıyar alırsınız. Çünkü bolluk vardır. Şimdi ne oluyor bu sefer? Para basıldığı zaman yüksek bir bolluk oluyor ve para hıyar oluyor. Yani parası insanların hıyar olur. Çok yüksek para basıldığı zaman bir manası olmaz. Hiçbir şeye yaramaz. Millet tomar tomar parayla tuvalet kağıdı almaya gidiyordu Venezuela'da. Bir diğer etken doğru ekonomik ve sosyopolitik prensiplerin izlenmemesi. Doğru prensipler izlenmediği zaman devletin en çok ihtiyacı olan durumlarda ülkeye yeni kaynaklar, yeni yatırımlar girmiyor. Yani şundan bahsediyoruz. Devlet yatırımcıyı yatırım yapması için teşvik etmiyor, korumuyor veyahut o veya bu sebeplerden dolayı yatırımcıyı endişeye, korkuya itiyor. Dolayısıyla yatırımcı da ülkeye gelip yatırım yapmak yerine farklı bir ülkede parasını değerlendirmek istiyor. Parasını ülkeye sokmuyor, getirmiyor. Çünkü ne var? Endişe var, korku var, politik belirsizlik var, o var, bu var. Dolayısıyla da doğru prensipler izlenmediği zaman ekonomik anlamda, siyasi anlamda o veya bu enflasyon büyüyerek artmaya devam ediyor. Çünkü ne demiştik? İçeri kaynak girmiyor. Kaynak girmediği zaman borçluluk var. Borçları ödeyemiyoruz. Parayı da değerini düşüreceğim ki hani bununla, bu dış borçlulukla mücadele etmem lazım. Döviz alabilmem lazım. Parayı basmam lazım. İçeride kendi halkımı, gönlünü hoş tutacağım ama çok kısa bir sürede o para değer kaybına uğrayacak. Peki bizler enflasyondan korunmak için ne yapmalıyız? Tabii ki de yatırım yapmalıyız. Yatırımdan en başta bahsetmiştik. Parayla para almıyoruz, parayla değer alıyoruz. Ne demiştik? Para eşittir bir sertifika. Az önce öğrendik ki para dediğimiz şey de devletlere aittir. Basıyorlar. Yani nasıl biz yazıcıda A dört kağıtlara bilmem neler basıyoruz, işte gördüğümüz P D F'leri oyu buyu basıyoruz. Devletin de para basma hakkı var. Peki öyle olduğu zaman ne oluyor işte? Pazardaki dokuz tane hıyar tezgahına dönüyor para. Yani en başında söylediğimiz şeye geldik. Parayla satın almak, parayla para satın almak, döviz almak, yatırım yapmak değil. Bunu çok net anlamalıyız. Finansal okuryazarlığın temel kurallarından biri. Herhangi bir devletin parası zaman içerisinde bir veya iki olaya bakar, çok hızlı bir şekilde değersizleşebilir. Bu videoda şimdilik bu kadar bahsetmiş olalım. Yine serimize devam edeceğiz. Kanalı da takipte kalın. Teşekkür ettim.